Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bugün tabii yine Türkiye'nin uzun süredir kanayan bir yarası olan asgari ücrette vergi alınması noktasındaki düşüncelerimizi paylaşmak için bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlıkları 81 ilde genel merkezimiz tarafından hazırlanan asgari ücretten vergi ve kesintilerine son verilsin konulu basın açıklamasını gerçekleştireceğiz. Basın açıklamamıza katılan bütün dostlara öncelikle teşekkür ediyoruz. Asgari ücrette geçimini sağlamaya çalışan arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Hepinize hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, asgari ücretten vergi ve kesintilere son verilsin diyoruz. Türkiye'de 7 milyondan fazla asgari ücretli çalışan ve aileleri açlık sınırı altında yaşıyor. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı maalesef yok. Asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturalarını ödeyemez durumda. Çocuğuna okul harçlığı dahi verememenin ağır yükü altında. Telefon ve araba almaya hakkı yok. Ama geçmeyeceği 3. köprünün yapım parası kendisini açlığa mahkum eden asgari ücretinden kesiliyor. Asgari ücretli çalışanlar açlığa ve yokluğa mahkum edilmişken bir yandan da ağır vergi yüküyle karşı karşıyalar. Asgari ücret adı üzerinde en düşük ücrettir ve Türkiye'de toplumun en düşük gelire sahip olan asgari ücretlerden yüksek oranda vergi kesintisi yapılmaktadır. Bir asgari ücretli yılın 4 ayından fazla bir sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadır. Öte yandan iktidar 10 yılda beşli çeteye tam tamına 128 kez vergi affı getirmiştir. Her bir kurumda üçer beşer maaş alan yandaş bürokratların bu ülkeye vergi ödeyip ödemediği belirsizdir. Yandaş şirketlerin vergi ödememek için mal varlıklarını başka ülkelerdeki başka hesaplarına gönderdiği uluslararası belgelerce tescillenmiştir. Yandaşından almadığı vergiyi vatandaşından alan tek adam rejimi yandaşın borcunu vatandaşı ödetmektedir. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak tek adam şahsım hükümetinin asli görevi haline gelmiştir. Türkiye'de vergi kaçıranları, vergi affından yararlananlar düşünüldüğünde Açlık sınırı altında yaşayan asgari ücretlerden vergi kesintisi yapılması en büyük adaletsizliktir. Şu anda asgari ücret brüt olarak 3577 TL'dir. Asgari ücretten yapılan vergi ve SGK kesintilerinden sonra bir asgari ücretin eline 2825 TL geçmektedir. Çünkü asgari ücretliden gelir vergisi, SGK, işçi payı, işsizlik sigortası, primi payı, damga vergisi olmak üzere yapılan aylık toplam kesinti tutarı 752 TL'dir. Bir başka deyişle asgari ücretten kesintilere son verildiğinde asgari ücretlinin geliri 752 TL artışla 3577 TL'ye yükselecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece 2018 yılından itibaren bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne defalarca kanun teklifleri ve önergeler verdik. Başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun imza sahibi olduğu asgari ücretten vergi kesintisine son verilmesine ilişkin verdiğimiz kanun tekliflerimiz halen mecliste bekletilmektedir. En son Ekim 2021'de Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki vergi yasası görüşmelerinde asgari ücretlerin gelir vergisinden muaf bırakılması önerisi partimizce sunulmuş önerimiz AKP MHP oylarıyla reddedilmiştir. İktidarımızda asgari ücretten vergi kesintisini kaldıracağız diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.